Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Kıymetli takipçilerim, değerli arkadaşlarım, inşallah hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Arkadaşlar, bir buçuk şöyle iki kiloya yakın kıyma aldım ben. Bunu göstermek istedim sizlere, bir faydalı inşallah. Çok da faydası olan bir ihtiyacımız olan hanımların arkadaşlar, benim çok işime yarıyor. Çok kolayıma geliyor. Dondurucuma koyuyorum bu şekilde. Bir buçuk iki kiloya yakın arkadaşlar şöyle kıymam vardı benim. Aldım dün taze getirdim. Tencereme koydum bu tencereme. Ocağımın altını açtım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilk önce kendi içindeki kıymanın kendi yağsıyla falan güzelce ağır ağır kavruldu sevgili izleyicilerim. Başka hiç su falan ilave etmeyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi normal orta yağlı kıyma aldım arkadaşlar. Tam yağsız da değil, bakın. Şöyle altında hafif yağları, suları, suyu hiç çekene kadar pişireceğiz. Yağları donana kadar şöyle kavurdum arkadaşlar. Dibi yani tencerenin neredeyse kızarma noktasına gelene kadar pişirdim arkadaşlar. Bakın donmuş zaten. Karıştırmadım ki de özellikle de sizlere göstermek için sevgili izleyicilerim. Yani kendi suyuyla, yağıyla güzelce pişti arkadaşlar. İyice kavruldu. Hiç dibinde su kalmayana kadar pişireceğiz. Ondan sonra da altını kapattım arkadaşlar. İçerisine tuz attım biraz. Tuzunu ayarladım. Birazcık da şöyle pul biber attım ben arkadaşlar. Hiç başka bir yağ falan ilave etmedim. Eğer kuyruk yağı falan kullanıyorsanız daha fazla yağ, yağlı yani yağ çektirebilirsiniz içerisine. Ben bu kıymamı arkadaşlar şimdi yalnız da paketleyeceğim. Dondurucuma koyacağım. Sevgili izleyicilerim, makarnalarımıza, böreklerimize kahvaltıda az önce yaptım yani yine. Şöyle çok seviyor bizimkiler de hazır. Hemen kolay oluyor. Yumurtayla kahvaltıda pişiriyorum arkadaşlar. Muhteşem oluyor yani. Şu şekilde şöyle göz kararı ne kadar ihtiyacınız varsa, ne kadar kullanıyorsanız. Makarnalara, bulgur pilavına, kıymalı pirinç pilavına sevgili izleyicilerim.
Yani neye lazım oluyorsa şu anda aklıma gelmiyor. Bu kıymalı içli patatesli böreklerimizin içine çıkarıyorum. Biraz yarısını patates koysam yarısını da böyle hemen çıkartıp arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi havasını çıkarıp şöyle bağlıyorum. Bakın, kilitli poşetlere de koyabilirsiniz ama gerek yok. Ben hep böyle yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şu şekilde dondurucuma atıyorum. Öyle bir kolay oluyor ki de her zaman yaptığım bir tarif. Sevgili izleyicilerim, bugün de sizlerle paylaşmak istedim. Ramazan'da da her zamanda yani sadece kahvaltılarda kullansak yine yetiyor arkadaşlar. Sabah kalkıp hemen üzerine iki üç tane yumurtayı kırıyoruz. Tavada bir de tereyağı atıyorum, şöyle kavuruyorum tekrardan. üç tane dört tane yumurta masaya hemen getiriyoruz. Çok rahatlık olduğu için bugün sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle sizlerin de faydalanması için sevgili kardeşlerim. Eti de yapabilirsiniz aynı şekilde arkadaşlar. Kavurma etiniz de yapabilirsiniz. bir kilo falan alıp şöyle iki kilo, bir kilo artık ne kadar isterseniz. Bakın, hepsine de aynı miktarda üç dört kaşık koyuyorum arkadaşlar. Yeterli bu benim yapacağım tariflerde. Eğer çok fazla lazım olursa da iki paket çıkartırız. Önemli değil. Hani fazla doldurmamıza gerek yok poşetlerimizi. Bakın, havasını da çıkartıyoruz. Vakumlu bir şekilde böyle dondurucumuza atıyoruz arkadaşlar. Ben böyle bunları paketleyeceğim. Tekrardan sizlere döneceğim inşallah. İnanın pişman olmayacağınız çok faydalı bir paylaşım. Onun için sizlere özellikle göstermek istedim. Arkadaşlar, yoğurtlu makarnanın, sarımsaklı makarnanın üstüne falan hemen salçayla karıştırıp sos yapıp mantımızın üzerine falan muhteşem oluyor yani. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle bayanlar pişman olmayacaksınız. Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi bakın havasını çıkarttım. Çok güzel bir şekilde paketledim. Böyle artık ne kadar koymak isterseniz yine sizin tercihiniz, yarısını da koyabilirsiniz. Benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bana yeterli. İyi oluyor. Özellikle kahvaltılarda, yemeklerinizde, kıymalı yemeklerinizde çok hazır, çok rahatlık bir tarif inşallah arkadaşlar. Yaparsınız, denersiniz inşallah da memnun kalırsınız sevgili bayanlar. Çalışan annelerimiz, bayanlarımız, öğrenci kardeşlerimiz.
Hepinize bir kolaylık olur inşallah. Hepinize buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzur dolu, hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar özellikle bir tarif söyleyeyim kahvaltıda. Yumurtayla çok güzel oluyor. Bunda soğan falan olmadığı için tavanıza bir tane soğanı aynı melemen yapar gibi doğrayıp şöyle hafiften soteleyip yeşil biber, domates ilave edip sonradan içerisine de onları kavurduktan sonra bundan bir paket koyuyorum içerisine arkadaşlar. Domates, biber, soğan acılıca şöyle kıymamı da güzelce içinde bir karıştırıyorum. Üzerine de iki üç tane yumurta çırpıp döktükten sonra yemede yanında yat diyorlar ya, aynı o şekilde oluyor. Öyle de çok yapıyorum ben. Muhteşem oluyor arkadaşlar. İster kahvaltıda ister acıktığınız zaman acılı biberlice de yani size bir yemek oluyor. Hemen hazır kahvaltılık oluyor inşallah. Evet sevgili takipçilerim, izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun, bal olsun. Rabbimden hepinize hayırlı, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım. Şimdi bunları götürüp dondurucuma yerleştireceğim. Rabbim nasip ederse ondan sonra da gerektiği zaman çıkarıp kullanacağım inşallah. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi şimdi kıymalarımı bakın dondurucumdan çıkardım. Şöyle içine iki üç yumurtayı hemen çırpıp dökeceğim ve oğluma kahvaltılık hazırlayacağım inşallah. Sizlerle paylaşmak, göstermek istedim burayı da. Şu şekilde ortasına da küçük bir kaşıkla arkadaşlar böyle tereyağımı ekledim. Mis gibi de tereyağının kokusu çıksın. Şöyle bir güzel bir zaten pişmiş, kavrulmuş hazır kıymamız arkadaşlar. Bakın.
Evet sevgili izleyicilerim. İster şöyle benim yaptığım gibi karıştırın. İki tane kıymamın üzerine hemen yumurtalarımı döktüm arkadaşlar. Bakın. Şöyle yeterli bu. Kişi sayısına göre tabii ki yapacağınız. Ben oğluma yapıyorum. Bu da ona yeter zaten. Ne kadar kolay, ne kadar pratik hazır olduğunu da bu şekilde sizlere göstermek istedim sevgili izleyicilerim. Hemen kalkıp da her gün her gün kıymayla falan uğraşmadansa bu şekilde hem kolay hem lezzetli süper bir kolaylık oluyor arkadaşlar. Ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Şöyle birazcık da üzerlerine pul biber atacağım. İsterseniz atarsınız, isterseniz de atmayabilirsiniz. Şu anda kahvaltılım, kahvaltılığım hazır, görmüş olduğunuz gibi. Hepinize afiyet olsun sevgili izleyicilerim.